Bayır beyni soğuk gene.
<laughs> Çoraplar bugün rengi aynı. <laughs> Aşır abi.
Biri Galatasaray'dı. Hangi çorabı bir şey kırmızıydı. Bir göreydin girden gelirken ışılıyordu milletin yüzünü. Onu çıkarttım da misafir geldi de çit giydim. Bu da kedili.
Onlar da penguenli, kedi değil o, penguenli. <laughs> Senin beyni soğuklağın var ya. Millet onu seviyor en çok Aşır abi.
Yerlenmek orada kaldı. Bir de daha yerlenmem var.
He, yerlenme var. Yerlenme yerlenme.
Kapat şunu. Adamlara selam salacağım.
Tamam sal şimdi sal.
Sil onu.
Başlattım. Başlattım.
Başladı mı?
He, başladı.
Buradan tüm din kardeşlerime selam ediyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Askerimize, polisimize, vatanımıza, yurdumuza, milletimize, devletimizin bayramını tekrardan kutluyorum. Kimselerin ayağına acı taş değdirmesin. Hayırlı bayramlar olsun.
Amin.
Allah tekrarına nasip etsin. İşleri rast gelsin. Allah şehit ailelerine peygamber sabırı versin. Kalanlara uzun uzun ömür versin. Bundan büyük acıyı göstermesin.
Amin. Teşekkür ederiz Aşır abi.
Bir bakalım bakayım bir.